Öpüşme sanatının ilk kuralı nedir biliyor musunuz?
Neymiş bakalım Ergen Bey?
Dudaklar kuru olacak.
Hadi ya. Yani sen kadınları bu kadar iyi tanın Ergencik.
Ne zannettin yavru vatan? Mesela geçen gece atladım bizim pederin arabasına. Taktım bire. Ayarladım aynayı, taktım emniyet kemerini. Açtım tesisatı. Dap sakıştı, dap sakıştı, dap sakıştı. Baktım aynadan iki tane çıtır geliyor. Yaklaştılar arabaya, yaklaştılar. Açtım camı.
Ergen, kızlar geliyor senin yanına.
Geliyor.
Vay be, kardeşime bak. <laughs> Oldu en sonunda yani.
Ben anlatırım sana orada olanları daha sonra.
Ben biliyorum sonunu.
Bırak oğlum palavrayı. John John'sun sen, John John. Bakir geldim, bakir gideceğim bu dünyadan haberin yok. Öpüşmüşmüş. Şeytan diyor, çok suratına bir tane öpsün toprağa ya.
Yok yok. Sen dikkat et Ergencik, dudakların ıslak olsun.
Ya Ergen, ben de tam sana göre güzel bir sivilce ilacı var. Yani senin anlattıklarından buna ihtiyacın olduğunu çıkardım. Kendiliğinden. <laughs> Öyle geldi.
İnanmıyorsunuz değil mi? İnanmıyorsunuz ha? Bak ya gel gel. Bütün alt dudağı bak hep ısırık görüyor musun? Gördün mü? Bak buralarımı buralarımı ısırdılar ya.
Kim bilir sen yemek yerken ısırmışsındır dudağını.
Buramı yemek yerken mi ısırdım ha?
Aha da buradalar. Alçaklar.
Siz bizi nasıl ispiyonlarsınız lan?
Size de günaydın John John'lar.
Hop hop yavaş Apache. Siz ne biçim delikanlısınız ya? Delikanlı adam ispiyon yapar mı?
Ne ispiyonlaması lan? Kim kimi ispiyonlamış?
Aa bak bir de bilmiyormuş gibi davranıyor. Para olayı para.
Arkadaşlar bir dakika. Yani bir hatanız, bir yanlışınız olacak.
Yanlışlık birazdan olacak. Yanlışlıkla ben bunun suratını dağıtacağım.
Çek elini be.
Aa bey dedi.
Beyleme lan. Beyleme dağıtmıyor suratını ha.
Oğlum siz hala niye konuşuyorsunuz? Şuna çaksana bir tane ya.
Hop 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 hop. Çek elini be. Ne oluyor size ya?
Aa, uykucu Şirin de geldi.
Bak uyandı yine.
Yeri olabiliriz ama asla kendimizi size ezdirmeyeceğiz. Hayt güleyim bari.
Bana bak apaç mısın nesin? Zaten küçücük bir şeysin. Vallahi seni hap yapıp yutarım ha.
Dur bir dakika bir şey söyleyebilir miyim? Ya en azından bu arkadaşa çok fazla yüklenmezsek. Şu gruptan biraz böyle meleği ayırsak da. Ya ben tanıyorum çok iyi bir...
Ya geç yerine lan.
Beni yutacaksın ha? Beni! Dikkat et köşeliyimdir, boğazında kalırım.
Merak etme sen. Üstüne bardak su içtik mi akar gidersin.
Sen ne diyorsun be? Dua et kızsın. Kız olmasan gösterirdim gününü.
Ağzını toplasana ya bana kızıyor.
Ne diyorsun sen hacı?
Sen ne diyorsun lan? Sen ne diyorsun? Dur Hulki, dur. Elimde çok ekonomik bir enerji içeceği var. Onu sana vereyim.
Ya bırak abi ne içeceği falan ya. Abi saldırın yeter artık.
Hidayet Hoca.
Bu ne patırtı kütürtü? He? Haylaz herifler. Evladım, niye vuruyorsun sen arkadaşına? Hı? Müslüman Müslümana vurur mu hiç? Söyleyin, cevap bekliyorum.
Hocam şu ergene bir şey söyler misiniz? Beni öpüp duruyor.
Ne? Öptü mü? Nasıl öptün lan?
Hocam bilmiyorum. Nasıl öptüm, iyi miydi?
Ay iğrençti.
Püh! Rezil herif. Bir de soruyor nasıl öptüğünü. Oğlum Müslüman Müslümanı öper mi hiç ha? Eşek herif.
Hocam ben hatırlamıyorum. Vallahi ben öpmedim hocam.
Evet ben de hatırlamıyorum öğretmenim.
Evet hocam biz de görmedik.
Kesin kesin kesin. Sizi gidi bozacının şahidi şıracılar sizi.
Hocam Bismillahirrahmanirrahim. Bu yenilerin hepsi organize yalancı öğretmenim. Dinimize göre yalan söyleyen.
Evet. Hepsine sözlüden kocaman bir sıfır veriyorum.
Hocam ben
Kes.
Hocam aslında var ya, Türk lirasından atılacak bütün sıfırları bunlara vermek lazım.
Bana baksana sen. Bu maçın rövanşı da var.
Aa, bekleriz kuçu kuçu. Gel.
Kes bakalım, kes, kes. Yeter bu kadar patırtı kütürdü. Evet, derse başlıyoruz.
Hocam.
Evet.
Dinimize göre gayipten veya gelecekten haber vermek günah mıdır?
Tabii günahtır.
Ben söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama meteoroloji var ya meteoroloji, kesin günah işliyor. Baksanıza hep yarınki hava durumlarını veriyorlar hocam. Yani gelecekten haber vermiş oluyorlar. İçim ürperdi vallahi. Siz ne diyorsunuz?
Ata lan yerine.